Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'a gideceğiz şimdi. Muhabir arkadaşımız Zeynep Timurlenk Pozut ve kameraman arkadaşımız Barış İbiş felaketin başından bu yana bölgede haber nöbetindeler. Ancak Zeynep şu anda farklı bir noktada ve yanında deprem uzmanları var. 9 Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Hasan Sözbilir, Profesör Doktor Çağlar Özkaymak, Profesör Doktor Volkan Karabacak Zeynep'le birlikte. Zeynep günaydın. Hemen sözü sana bırakalım. Şu anda neredesiniz ve bize neler aktaracaksınız?
Şimdi Pelin, az önce ekranlarınıza geldi o Hatay'daki yüzey kırıkları. İşte o kırıkların aslında başladığı noktadayız. Ta depremin merkez üssünden başladığı o noktalar. Pazarcık'tan ve Kahramanmaraş'ta şu anda bulunduğumuz Tevekkeliköy noktasında da var o kırıklar. Yani depremin merkez üssünden başladı. Hatay'a ve daha ileriye kadar da devam etti. Şimdi detayları işin uzmanlarından alacağız ve sizlere hem Barış İbiş'in drone görüntüleriyle hem de Barış İbiş'in yine canlı kamera görüntüleriyle tek tek hepsini aktaracağız diyelim ve Profesör Doktor Hasan Sözbilir'e dönelim. Efendim hoş geldiniz yayınımıza, öncelikle geçmiş olsun diyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi yüzey kırığının bulunduğu noktadayız. Evet. Bu ne anlama geliyor yüzey kırığı? Önce izleyicilerimize bunu açıklayalım.
Şimdi deprem sırasında deprem 6'yı aştıktan sonra, özellikle 6-6.30'dan sonra yüzeye gelir ve yüzeyi parçalar. Yüzeyi parçaladığı zaman ciddi anlamda can ve mal kaybı yaşanmış demektir. Zaten onu gördüğümüz anda bunu anlarız. Burası aslında son 100 yılın en büyük depremindeki yüzey kırığını görüyoruz şu anda. Ve Gölcük depreminden daha büyük bir deprem olduğunu anlıyoruz burada. En az 4-5 tane ilden geçiyor fay. Yani o yüzden çok büyük farklı illerde yıkım oldu.
Şöyle gösterelim mi Barış?
Şu anda onların parçalanmış kısmını görüyoruz. Şu anda fay zonu dediğimiz kısmı görüyoruz. Yani şimdi burada mesela bir yapı yapamazsınız. Bir yapı yaparsanız yapı bu şekilde parçalanır. O yüzden işte biz diyoruz ki hiçbir zaman fayın üzerine yapı yapmayın. Bakın şurada dikkat edin. Bakın beyaz çizgi atılmış, görüyor musunuz?
Kayma var.
Böyle evet, kayma var. Şimdi bu kayma bazı yerlerde 5 metreye ulaşıyor.
Şurada hocam hem de bir çökme hem de bir kayma var mesela.
Bu tür şeyler zaten asfaltın yapısından kaynaklanıyor. Yani buradaki titreşim, burası titreşimin en yüksek hissedildiği yer. Yani burada bina olsaydı içindekilerle birlikte kesinlikle yok olurdu. Hiç kimse sağ çıkamazdı burada.
Şimdi şurada da bir yolda seviye farkı görüyorum.
Tabii. Tabii burada var. Bakın şurada tekrar var, görüyor musunuz? Ya bunların hepsini topladığınız zaman buralardaki atımlar 5 metreye aşıyor. Dolayısıyla bizim Gölcük depreminden de daha büyük bir deprem bu. Bu depremin şeyinde en az 5 tane fay birlikte çalıştı. Yani normalde bir yerde deprem olur, bir fay kırılır. Burada 5 tane fay birlikte çalışarak bu depremi üretiyor. Dolayısıyla depremin boyutu ciddi anlamda artıyor. Yıkım derecesi de artıyor. Bir de faya yakın yerler, işte şu anda Maraş gibi, işte bizim Kırıkhan gibi, Hatay gibi faya yakın yerlerde ki yerleşimlerde de ciddi, ciddi hasar oluşuyor. Çünkü dediğim gibi orası şiddetin en yüksek düzeyde hissedildiği yer. Şu anki benim gördüğüm kadar şiddet 10-11'e kadar çıkmış durumda.
Depremin büyüklüğü 7.7 ama şiddet 10-11'i aşmış durumda, evet maalesef.
Şiddet. Çok ciddi bir de yıkım var. Şimdi arkaya doğru devam etti. Barış, sen önümüzden devam et istersen. İzleyicilerimize görüntüyü aktaralım.
Şu anda deformasyonu görüyorsunuz.
Yeşilliğe doğru deformasyon devam ettiğini görüyoruz.
Evet, bakın atımlar ne kadar yüksek görünüyor, bakın beyaz çizgilere bakarsanız görüyor musunuz asfaltın?
Yolun sağındaki beyaz çizgiler ve ortasındaki şeritlerden
Evet, evet, bakın yukarıda orada nasıl atılmış değişik doğrultularda ciddi anlamda atımlar var. Tabii bu zaten kendisi normal koşullarda da daha önce oluşturduğu depremlerde de büyük depremler yaratmış. Yani biz biliyoruz ki 500'lü yıllarda Antakya'da o zaman oradaki bölgenin en yüksek nüfusa sahip kısmı 250 bin kişi ölmüş. O yüzden bu depremde de hani ölü sayısının artması çok doğal. Yani şu anda belki işte 20 binlerde falanız ama bütün yıkım kaldırıldıktan sonra o sayı çok daha 50 binlere falan belki daha fazla sayı çıkacak. Bakın fay böyle devam ediyor yeşilliğin içinden.
uzayıp gidiyor kilometrelerce.
Kilometrelerce, kilometrelerce uzanıyor tabii.
Hatay'a kadar gidiyor.
Evet, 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 aynen öyle.